Şimdi gerçekten Türkiye'nin en büyük sadece e-ticaret değil, e-ihracatında da inanılmaz atılımlar yapan bir şirketi var karşımızda, Trendyol. Trendyol'un büyüme stratejisi ve hedeflerinde ne var? Neler yapıyorsunuz? Onunla başlayalım isterseniz.
Tabii. Ya öncelikle biz bu sene hedeflerimizi ikiye ayırdık. Yani bunlardan bir tanesi aslında devam eden bir işimiz. Türkiye'de lider e-ticaret platformunun devamlılığı. İkinci kısımsa Türk ürün ve üreticilerini aslında yurt dışı ve dünya pazarlarıyla buluşturmak. Şimdi bu ikisi yani aslında böyle apayrı işler gibi görünse de birbirini çok destekleyen konular ve dünyada da örneklerine baktığımızda aslında şey görüyoruz. Yani bu işi başarılı bir şekilde, cross border işini başarılı bir şekilde dünyada yapan firmalar aslında kendi evlerinde çok güçlüler. Ve bu güçlerini, buradaki know-how'larını aslında yeni pazarlara aktarıyorlar. Bizim de yani en büyük hedefimiz aslında bunu başarmak. Kendi içimizde hani söylediğimiz böyle bir işte 3 sene içinde bir Trendyol daha çıkarmak yurt dışında gibi bir şeyimiz var, sloganımız var. Burada hani şey de var, Ticaret Bakanlığı'nın özellikle
Hı hı.
e-ihracatın ihracat içindeki payını %10'a çıkarma gibi bir hedefi var.
Aynen, aynen.
Biz de aslında hedeflerimizi gerçekleştirirsek bu e-ihracat içinde yaklaşık %40'lık bir pay alabileceğimizi düşünüyoruz.
Süper.
Bu da bizi aslında ihracat, yani Türkiye'deki en büyük ihracatçıların arasına sokuyor.
Hı hı.
Macera biraz şeyle başladı. Hani maceraya biraz dönersem 1,5 sene önce başladı aslında ve ilk bizi çağıran aslında Azerbaycan oldu.
Hı hı.
Hani orada ya enteresan biz şeyi fark ettik. Yani Azerbaycan'dan ciddi bir trafik aldığımızı ve arkasında da şu ortaya çıktı.
Hı hı.
Aslında Azerbaycan'daki müşteriler Türkiye'de siparişlerini veriyorlar.
Doğru.
Bazı aracı firmalar bunu toplu şekilde Azerbaycan'a götürüyorlar. Ama tabii iyi bir müşteri deneyimi değil.
Hı hı.
Biz burada biraz daha müşteri deneyimini de iyileştirmek için Azerbaycan sitemizi açtık ilk olarak.
Hı hı.
Geçen 23'ün aynen 1,5 sene önceydi.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında yani bugüne geldiğimizde şu anda Azerbaycan'da 1,5 milyon müşterimiz var. Yani 10 milyon nüfuslu bir yerde 1,5 milyon müşteri bayağı iyi bir sayı.
İnanılmaz. Tabii.
Pazar lideriyiz.
Hı hı.
Marka bilinirliği %95 seviyesinde falan.
Çok iyi.
Yani bayağı hani Türkiye'deki Trendyol gibi Azerbaycan'da işte herkes Trendyol'u biliyor, geliyor, alışveriş yapıyor. Yurt dışı macerası da böyle başladı.
Hı hı.
Arkasından Geçen sene Ağustos gibi Körfez operasyonlarımız başladı.
Hı hı.
Ağustos'ta açtık siteyi ama son çeyrekte hızlandık diyebilirim. Yani Körfez'deki aslında 6 ülkede de şu anda aktif operasyonumuz var. Yani buradaki en büyük pazar Saudi, arkasından işte Arap Emirlikleri geliyor. Sonra işte kalan 4 tane daha Körfez ülkesi. Yani orada da yaklaşık bir senedir çok aktif olmamıza rağmen 3 milyon müşteriye ulaştık. Yaklaşık %70 bilinirliğimiz var. Ama daha gidecek çok yolumuz var. Körfez pazarı rekabetçi bir pazar. Yani orada global, lokal neredeyse bütün büyük oyuncular var. Ama tabii önemli de bir pazar ve bizim de şu anda birinci önceliğimiz diyebilirim. Arkasından da Doğu Avrupa'ya girdik. Şubat ayı gibiydi başladığımızda. Ama son böyle bir 6 aydır daha aktif operasyonlarımızı yürütüyoruz. Burada da 5 ülkeye odaklandık. Bunların en büyüğü Romanya, arkasından Çekya, Slovakya ve son olarak da Yunanistan ve Macaristan'da operasyonlarımız başladı.
Hı hı. Bölgeyi kapsamışız diyebileceğiz neredeyse. Arada problemli olan bölgeler haricinde etraftaki tüm ülkeleri kapsayan bir operasyon.
Yani evet, biraz şöyle gelişiyor aslında konu. Yani hani İstanbul'dan 5 saat mesafede uçakla baktığınız zaman yaklaşık bir 200 milyon nüfus var.
Hı hı.
Ve online pazar olarak da düşündüğümüzde yani yaklaşık 100 milyar dolar gibi bir şey var.
İnanılmaz.
Online pazardan bahsedebiliyoruz burada. Yani burada bizim avantajlarımız var, farklı avantajlarımız var. Yani Azerbaycan zaten bizi çağırmıştı.
Yani.
Hani Türk markalarının işte bilinirliği, kalite algısı, Türk dizilerinin ondan sonra kuvvetli olması kesinlikle bize yardımcı oluyor.
Hı.
Körfez açısından böyle bir kesinlikle şey var, fırsat görüyoruz.
Tabii.
Doğu Avrupa'da biraz daha farklı.
Hı hı.
Yani Doğu Avrupa'da çok ciddi bir şey yok, online şampiyon yok.
Hı.
Yani o bölgelerde biraz daha aslında pazar daha şey diyebilirim. Biz bunu çok, çok önemli fırsatlar olarak görüyoruz.
Süper, süper.
Yani Türkiye rakamlarından hani biraz bahsedersem aslında Türkiye rakamları hani şu anda geldiğimiz nokta yaklaşık 300 bin satıcı Trendyol'da aktif olarak şey yapıyor, ürünlerini satıyor.
Hı
Günde 12 milyon insanın ziyaret ettiği, yılda 30 milyon
hı.
müşterinin ortalama ayda 2 kere alışveriş yaptığı bir platform.
Süper.
Hani yani bu bir ekosistem işi, büyük bir iş. Biz bu işi yurt dışına taşımaya çalışıyoruz dediğim gibi.
Hı hı.
Yani mesela daha işte anlattığım hikaye yaklaşık 1,5 senelik bir macera.
Hı hı.
Hatta Yani Azerbaycan'dan sonra esas başladık diye düşünürsek, yani biraz daha bir senelik bir macerada biz mesela 300 bin satıcının yaklaşık yarısını ihracat yapar hale getirdik.
İnanılmaz.
Ve yani bu işte 130 bin civarında satıcının da %75'i aslında ilk kez ihracat yaptılar Trendyol üzerinden.
Peki şunu diyebilir miyiz? Yani yurt dışına açılma hikayesindeki en büyük katalizörlerden bir tanesi içeride 300 bin satıcı olması diyebilir miyiz? Yani bu güçle birlikte yurt dışına satış da daha kolay oldu diyebilir miyiz?
Ya kesinlikle, yani bizim orada hem dediğim gibi yani evinizde aslında belli bir know-how'ınızın olması ve yanında da aslında bazı ürün gamınızın olması size kesin avantaj sağlıyor.
O zaman hızlandırarak şunlara geçeceğim. İnanılmaz rakamlar. Yani günde 12 milyon ve yılda 30 milyon insan alışveriş yapıyor ve iki sefer frekansı da var.
30 milyon.
Türkiye'de e-ticaret özellikle pandemiyle değişti. Şu an ne durumdayız? Türkiye'de e-ticaret alışkanlığı nasıl değişiyor?
Yani şöyle anlatmam lazım. Bence yani geleceğe de birazcık atıfta bulunarak anlatabilirim bunu. Yani Covid işi çok değiştirdi. Bazı pazarlar çok hazırdı ve hazır olan pazarlar yani Covid'le birlikte çok hızlı büyüdüler. Burada bir şey konusu var. Yani Türkiye'de 2019 civarında sanırım %5 civarındaydı e-ticaretin payı. Bu 3 senede %15'e çıktı. Bir sürü aslında şeyde de gelişmiş ülkede, yani özellikle Uzak Doğu'da hani %35'lere kadar vardı. Tabii şeyler bazı ülkelerse hazır değillerdi buradaki değişime. Hani o değişimin içinde onlar biraz daha geriden geliyorlar. Aslında tam anlattığım pazarlar da bu tarz pazarlar. Yani onlara baktığınız zaman çoğu aslında şu anda online'da %10'un altında. Hani ben burada bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani fırsat olduğunu düşünüyorum. Gitgide e-ticaret artacak, hızlanacak. Yani Covid'e hazır olmayan ülkelerde aslında şu anda biraz daha oraya geliyorlar.
Tamam, bizden yaklaşık bir 5 sene geriden oraya doğru gidiyorlar diyebiliriz.
Evet.
Süper. Ya burada da tabii Türkiye'nin gerçekten dijitale olan ilgisi hem sosyal medyada hem e-ticarette hem de gerçekten kendi yeteneklerini de çıkarmasıyla birlikte aslında önde bir güç olarak bölgeye de hem teknolojik altyapıyı hem e-ihracatı sağlamış oluyorsunuz. Ben son bir cümleyi alayım.
Doğru. Yani tüketici davranışlarıyla ilgili şeyi de ekleyebilirim müsaadenizle.
Tabii tabii.
Yani hani online'a bir kayma var ama onun dışında hani uzun zamandır bizim gözlemlediğimiz şey diye bir konu da var. Yani sosyal medyayla e-ticaret çok iç içe gidiyor.
Hı hı.
Yani burada bir şey konusu var. Hem sosyal medya oyuncuları işte eksikler, iki taraf da eksiğini tamamlamaya çalışıyor aslında.
Doğru.
Sosyal medya e-ticaret eksikliğini tamamlamaya başlıyor.
Hı hı.
İşte e-ticaret oyuncuları da biraz daha nasıl müşteriyi daha Etkileşimini arttırırız. Bunun peşinde. Yani çok ufak ondan da bahsetmek isterim.
Lütfen, lütfen.
Yani biz yaklaşık bu maceraya 2017'de başladık. Influencer marketingle birlikte başladık. 2017-19 yılları arasında da influencer marketing üzerinde farklı business modellerde bir sürü deneme yaptık. 2018 yılında aslında komisyonlu işbirliği çözümünü ortaya çıkardık. 2019 yılında da bunu aslında satıcılarımıza, markalarımıza herhangi bir ek ücret, ek komisyon, hiçbir şey istemeden bir influencer marketing çözüm önerisi olarak sunmaya başladık. Şu anda satıcılar ve influencerlar aslında yaptığımız şey hani satıcılarla influencerları tek bir platformda birleştirmek oldu. Şu anda ciddi anlamda burada şey var, kullanılıyor bu program. Mesela şu anda influencerların Trendyol üzerindeki paylaşımlarının %85'i tamamen bu program üzerinden geliyor.
Şey söylemezsiniz yani toplam satışta bunun katalizör etkisi ya da incremental şeyini söylemeyeceksiniz.
Çok önemli. Yani gerçekten insanlar hani influencerlar üzerinden alışveriş yapmaya çok alıştılar ve gitgide de bu artıyor. Çok daha yani şey efektif buluyorlar buradaki. Çünkü bir sürü bilgiyi oradan alabiliyor, güvendiği bir insandan onun önerisini alabiliyor. Ondan sonra da gidiyor kullanıyor. Sonra arkasından işte 2021'de şeye başladık. Canlı yayınları platformumuzda sunmaya başladık. Hani buraya da çok ciddi teknolojik yatırım yaptık. Şöyle bir 2024 rakamı verirsem, yaklaşık 2000 tane canlı yayın Trendyol'da yayınlandı. 6 milyon müşteri bunları izledi. Hemen arkasından kısa videolara girdik. Gene 2024 rakamı verirsem influencerlar 75 bin tane video yüklemişler siteye. 170 milyon video aslında burada izlenmiş. Yani bu tabii ki şeyi arttırıyor. O engagement dediğimiz konuyu çok çok arttırıyor. Biz buna yatırım yapmaya devam edeceğiz. Çünkü burada çok ciddi, yani social commerce'te hani yani online plus social commerce bence hikayeyi biraz değiştiren konuların başında geliyor.
İnanılmaz. İnanılmaz. Şundan dolayı biz buna 10 yıl önce, 11 yıl önce işte Facebook, Twitter nasıl social commerce'ü yaratacak derken e-ticaretçiler social commerce'ü yaratmış oluyor. Dolayısıyla çok daha farklı bir dünyada. Bir de tam bir Webrazzi konuşmacısı gibi sürekli rakamlarla, detaylarla besliyorsunuz. Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz son bir cümle varsa alalım, sonrasında bu oturumu sonlandıracağım.
Yani biz dediğim gibi hani şu anda aslında ana hedefimiz Türk ürün ve üreticilerini ve bizim burada Trendyol'da kazandığımız aslında o know-how'ı yeni pazarlara taşımak. Hani burada da oyunu birazcık şöyle görüyoruz. Bu girdiğimiz pazarlarda bizim kalıcı olma gibi bir derdimiz var. Ve kalıcı olmak için de sadece cross border'ın yetmeyeceğini düşünüyoruz. Yani tabii ki ihracatı çok arttıracağız ama demin de bahsettiğim gibi bu pazarların bazı altyapısal problemleri de var.
Tabii ki.
Yani o yüzden de orada biraz yerelleşmeye de inanıyoruz. Hani orada bazı ortaklıklar yapmamız gerektiğini düşünüyoruz. Azerbaycan'da mesela Paşa Holding'le böyle bir ortaklık yaptık. O da aslında altyapı, lojistik, ödeme anlamında birbirimizi beslediğimiz, bizim influencer know-how'ını, pazar yeri know-how'ını ve ürün gamımızı getirdiğimiz, onların aslında altyapısıyla birleştirdiğimiz bir hikayeye dönüyor. Diğer pazarlarda da bu doğrultuda devam edeceğiz deyip lafı çok uzatmayayım ben.
Süper. Heyecanla bekliyoruz gelişmeleri. Umarım gelecek sene de tüm detaylarıyla bölge açılımını dinlemiş oluruz. Kutay Bey'e alkışlarınıza teşekkür ediyoruz.